Fransa Bankası'nda panik.
Fred, bugün nereye gidiyoruz?
Charleville-Mézières'deki Fransa Bankası'ndan Bayan Isabelle Pointu, EDUCFI proje yöneticisi, bizi bir finansal eğitimine davet etti.
Vay, Fransa Bankası, hadi hızlan Fred.
Scooby-Dooby-Doo!
Fransa Merkez Bankası.
Merhaba Bayan ve Bay Picatto. Az önce banka ekstrelerinizi gördüm. Felaket!
Bu kadar mı Bay Gouvenaux?
Evet, mutlaka aşırı borçluluk dosyası yapılması gerek. Belgelerinizi getireceğim.
O gürültü nedir?
Eyvah! Alarm az önce çaldı. Ah peki o zaman. Gözlerime inanamıyorum. Ofisimde Scooby-Doo ekibi.
Merak etmeyin, durumu düzelteceğiz.
Burada takılıp kalmayız umarım.
Polis gelmeden önce alarmı devre dışı bırakmak için koda ihtiyacım var.
Kılavuz kodun üç rakam ve bir harften oluştuğunu belirtir.
Zihinsel aktivite 1. Picatto ailesi dosyasını aranıyor.
Picatto aile dosyasının bulunduğu dolabı bulmak için Scooby-Doo talimatlarını izleyin.
Dosya, D dolabındaki yolculuğun sonundadır.
Yeteneğim bana bu dosyanın bizim için yararlı olacağını söylüyor.
Zihinsel aktivite 2. Kimlik kartı.
Bay Gouvenaux'un Bayan Picatto'nun kimlik kartına ihtiyacı var. Küçük bir sorun ortaya çıkıyor. Son iki rakamı görmüyoruz. François Picatto'nun artık yılda doğduğunu ve dört hanenin toplamının 23'e eşit olduğunu bilerek bulun.
Doğum yılının ilk iki rakamına bakın. Artık yıllar dörtün katları son iki hanenin oluşturduğu ve dörtlü tablodaki sayı. Doğum yılı 19 ile başlar ve şununla biter. 1 artı 9 eşittir 10. Aranacak yılın rakamlarını toplamı 23'e eşit olduğundan son iki basamağı toplayarak 13'ü bulun. Bu nedenle 76 sayısıdır.
Franz Picatto 1976 yılında doğdu. 1 artı 9 artı 7 artı 6 eşittir 23.
Zihinsel aktivite 3. Tüketici kredisi.
Picatto çift, büyük minibüs Scooby'yi 17.999 euroya satın aldı. Satıcı 10 taksitle ücretsiz ödeme yapmayı teklif etmişti. Çift, satın alma için 2000 euro ödedi. Her aylık ödemenin tutarı nedir?
Elde edilen sonuçları tahtaya çizilen çalışma sayfasının B2, B3 ve B4 hücrelerine yazın. Picatto çifti 2000 euro katkısı var. Yani onlara kaldı 17.999 eksi 2000 eşittir 15.999 euro. 10 taksitte ücretsiz ödenecek. 15.999 bölü 10 eşittir 1599,90 euro.
Picasso çift ayda 1599 euro 90 kuruş ödemek zorunda.
Süper minibüsün satın alınması Picatto çiftini zor durumda bıraktı.
Zihinsel aktivite 4. Benoît'nın kitapçığı A.
1 Ocak 2017'de Picatto çift, oğulları Benoît için yılda %2 faiz getiren bir tasarruf hesabına 1500 euro yatırdı. B3 hücresine hangi formül yazılmalıdır?
Bu üç teklif arasından seçim yapın. Eşittir B2 yıldız 1,2 eşittir B2 yıldız 2 bölü 100 eşittir B2 yıldız 1,02. %100 artı %2 eşittir %102. Yani B2 hücresinden B3 hücresine 1,02 ile çarparak gidiyoruz.
B3 hücresine formülü giriyoruz. Eşittir B2 çarpı 1.02. Benoît'ın 1 Ocak 2023'teki sermayesini bulmak için bu formülü B8 hücresine genişletiyoruz.
Zihinsel aktivite 5. Alarm sistemin kodu. Haydi alarmı devre dışı bırakalım.
Birinci basamak, Bayan Picatto'nun doğum tarihinin birimlerinin basamağı. İkinci basamak, ihtiyaç kredisinin tutarının yüzler haneli aylık ödemeleri. Üçüncü basamak, Benoit'ın 2023'teki sermayesi onlar haneli. Son harf şuradaki dolaba karşılık gelir. Picatto çiftinin belgeleri.
İlk hane 1976 yılının birer basamağıdır. Yani 6'dır. İkinci basamak 1599 euro 90 kuruştur. Yüzler basamağıdır. Yani 5'tir. Üçüncü basamak 1689 euro ve 24 kuruşun onlar basamağıdır. Yani 8'dir. Harf D harfidir. Dosya nerede?
Alarm kodu 658D'dir.
Kıl payı kurtulduk. Scooby-Doo'ya teşekkürler ve ekibi.
Başka bir randevu için sizi geri arayacağız, Bay Gouvenaux. Şimdi dikkatli olacağız, söz. Çabuk eve gidelim. Minibüs satmamız gerekiyor. Artık Fransa Bankası'na geri dönmek istemiyorum.
Scooby-Dooby-Doo! <laughs>